Hiç olmayacak türde işler. Zaten herkes garsondu hani. <laughs> Yani
<laughs> Şunu da söylememiz lazım. Güzel sanatlar neler?
sen manyaksın dediler bana.
<laughs> Abi niye kızıyorsun bize?
Sen manyaksın.
Evet, sanat için başladım ama sonrasında <laughs>
Helal sana be. <laughs> Utku, İrem, Unistart'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Eyvallah. Evet, biliyorsunuz liseden arkadaşlarımız bize üniversite ve üniversite yaşamına dair sorular soruyorlar. Biz de burada onları muhataplarıyla buluşturuyoruz. Bugün Güzel Sanatlar Fakültesini tanıtalım dedik.
Hı hı.
Siz değerli arkadaşlarımızı konuk aldık. Sağ olun, siz de kırmadınız, geldiniz. Bugün sizler için soru toparladık internet üzerinden, Instagram ve YouTube'da. Onlardan böyle güzel bir içerik hazırladık. Ee, Güzel Sanatlar Fakültesi ne? Biz burada ne yapıyoruz? Siz ne yapıyorsunuz? Niye girelim?
Hı hı.
Niye çıkalım? Bunları biraz konuşmaya çalışacağız sizinle. Ee, hazırsanız sorularınız geliyor.
Hazırız.
Tamam.
Eyvallah. Mezunları iş bulabiliyor mu?
Şöyle, aslında, e, diğer bölümlerde olduğu gibi bölüm içinde kendinizi ne kadar geliştirdiğinizle alakalı bir şey. E, mesela resim okuyorsunuz diyelim. Sadece resimle alakalı değil, aynı zamanda tasarım da yapabilirsiniz. Duvar boyama yapabilirsiniz. Yani alanınızı genişletmek sizin elinizde aslında. Ve bir de çevrenizde <laughs> tanıdığınız bir sürü insan olması lazım bunun için. Ya da çok girişken biri olmanız lazım ki gidip rahatça işte sizinle çalışmak istiyorum, duvarınızı boyamak istiyorum diyebilin.
Hı.
Bunlar başlangıç iş-, işleri ama tabii akademik anlamda da çok güzel yerlere gelebilirsiniz isterseniz.
Anladım. İrem, sen sanırım e, resim bölümündeydin değil mi?
Evet, resim bölümündeyim.
Tamam, süper. Utku, sen cevabını merak ediyorum.
Ee, öncelikle güzel sanatlar adına bir genelleme yaptığım zaman işsiz kalma olasılığının çok yüksek olduğunu görüyorum.
Bu
Yani bununla ilgili çok detaya girmek istemiyorum ama tanıdıklarınız varsa bir tık daha başarılı olabilirsiniz. Ama tasarımcı, animatör gibi olduğunuz zaman oranlar bir tık daha artıyor. Yine de kendinizi geliştirmenizle ilgili her şey değişiyor.
doğru. Bu genel diğer bölümler için aslında neyse temelde Güzel Sanatlar Fakültesi için de o onu kapsıyor bir yerde temelinde, değil mi?
Tam olarak öyle diyemeyeceğim. Ee, çünkü hani herhangi bir mühendisin ben fakültesinde <laughs> özür dilerim bu arada. Hani başkasının bölümünü atarak şey yapmak istemiyorum ama e, çok fazla teorik bilgi aldığını ama Sahaya girdiği zaman işin içinden çıkamadığını görüyorum.
<laughs> Estağfurullah değil mi? <laughs> Ha.
O yüzden kendini geliştirmeyle de alakalı olsa da iş buluyor ve bir şekilde sahada da öğrenebiliyor.
Hı hı. Hı.
Gerek teknikerlere para verip <laughs> gerek başka bir şekilde sorunu çözüyor.
Hı hı. Hı. Eyvallah. Bu arada Utku, sen de çizgi film ve animasyon bölümü mü?
Çizgi film animasyon bölümü mezunuyum.
Güzel Sanatlar Fakültesine girişte yaş sınırlaması var mı?
Bir yaş sınırlaması yok ama mesela, e, sonrasında bir yaş sınırlaması var.
Hı.
Şöyle, herhangi bir yarışmaya başvurduğunuzda zaten orada kriterlerde kendinizi gösterebileceğiniz en önemli alanlarda yaş sınırlamaları var. Öyle bir durum var.
Oo. Ben şaşırdım şu an, evet. Sergi, bu yarışmaya katılman için şu yaş sınırın var diyorlar ha.
Ben de bayağı
Şöyle bir şey var.
Bu arada kaç yaş?
Mesela, evet, ondan bahsedeyim.
Hani meraktan sor.
Ee, mesela bir sergiye başvurdunuz. Ee, en fazla yirmi beş yaşa kadar, e, kişiler başvurabilir diyor.
Hmm.
Bu da lisans dönemine denk geliyor. Diyelim siz doktorsunuz ya da başka bir meslekle uğraşıyorsunuz ya da çok sonradan resim okumak istediniz. Ama o, e, yarışmaya dahil olamıyorsunuz mesela ya da sergiye.
Hı hı.
E, tabii ki okulun kendi yaptığı bir sürü sergi oluyor. Bir sürü imkanınız oluyor kendi yapacağınız sergilerde. Ama böyle daha, e, nasıl diyeyim, koleksiyonerlerin geldiği toplu, e, sergi alanlarında bazı seçmeler oluyor. Yaşı küçük olanlara öncelik veriliyor. Öyle bir durum var.
Aslında yaşı büyük olan <laughs> öncelik verilmesi gerekiyor.
Şöyle bir şey var.
<laughs> Bu adam gidici, bir an evvel <laughs> sergiye girsin ya.
Aslında şöyle bir şey var. Ee, resim, yani tahmin edebileceğiniz gibi küçük bir çocuğun çizdiği resimle çok daha büyük bir insanın çizdiği resim algı açısından çok daha farklı oluyor.
Evet.
Yıllar içerisinde çok daha fazla, e, nasıl diyeyim, avantajlı hale geleceği için büyük olan biri daha önceliği, e, lisans okuyan, daha yeni olan insana öncelik vermek istiyorlar.
Evet.
Ondan dolayı.
Doğru. Doğru. Fakülteye girdikten sonra bölüm seçimini nasıl yapıyorsunuz?
Hı hı.
Siz neye göre tercih yaptınız?
Ben fakülteye girdiğim zaman e, zaten bir şeylerin farkındaydım ve bir tık geleceğimi düşünerek bu bölümü seçtim. Çünkü ister istemez bana getirisi olması gerektiğini düşündüm sonraki hayatımı düşünerek. Fakat tam olarak benim için gerekli olan veya istediğim şey bu muydu? Hayır değildi. Ben resim veya heykel okumayı tercih ederdim.
Hı.
Ee, bir tık gelecek kaygısı, bir tık bir yandan sevip bir yandan da geleceğimi biraz kurtarabilecek bir dal olduğu için çizgi film ve animasyon bölümünü tercih etmek istedim. Tercihler zaten biz tercih etmemizle kalmıyor. Biz tercih ediyoruz fakat arkasından Biz tercih ettik ama, yani siz bizi tercih ettiniz ama biz sizi tercih edecek miyiz diye de bir sınav var.
Evet.
Hani onlar da bir bakıyor acaba istiyorsun da neye göre <laughs> istiyorsun diye. Bakıyorlar, eğer onlar da bizi uygun görürse bu bölümlere yetenek sınavlarıyla alıyorlar.
Hı. Şöyle bir şey mi İrem? Yani ben Hacettepe Güzel Sanatlar Fakültesi'ne girdim. Bir yıl okudum. Bir yılın sonunda da bir bölüme karar verdim gibi bir şey mi? Yoksa girişten direkt e, belli bir bölümle mi ilerliyorsunuz zaten?
Hmm. Hı hı. Şöyle anlatayım. Ee, ilk başta zaten hangi okulda sınava girecekseniz oraya gidip orada sınav oluyorsunuz.
Hı hı.
Erzurum, Ankara, yani nerede istiyorsanız oraya gidip olmanız lazım. Gittiğinizde de bir form, başvuru formu dolduruyorsunuz. Orada hangi bölümü istediğinizi başta söylüyorsunuz.
Hı.
Sıralamaya koyuyorsunuz. Ve ona göre de her bölümün aslında genel olarak bir canlı model çizimi her bölümde yapılır ilk başta temel olarak.
Anladım.
Ee, ama sonrasında mesela grafik istediniz, size afiş tasarlatırlar. Ya da resim istediniz, size daha renkle ilgili ikinci bir sınav yaparlar. İki aşamalı olur. Ya da heykel istediniz, direkt kille ilgili ikinci bir aşamaya girersiniz. En başta seçiyorsunuz. Ama sonrasında diyelim kabul aldınız istediğiniz, e, bölüm için. Sonrasında birinci sınıfta temel, e, sanat eğitimi diye bir ders oluyor her bölümde. Öyle biliyorum. Birinci sınıfı okuduktan sonra aslında bölüme başlamış oluyorsunuz.
Hı hı.
Resimse resim, grafikse grafik odaklı. Ama sonrasında ikinci sınıfta yatay geçişle çok rahat geçebiliyorsunuz. Çünkü ikiden itibaren tam olarak atölye ortamına geçmiş oluyorsunuz.
Sanat için mi okudunuz?
Evet, sanat için başladım ama sonrasında <laughs> çok uzun bir cevap olacağı için <laughs> kısaltmaya çalıştım.
Helal sana be. <laughs> Bravo be, helal sana. <laughs>
Sanat için başladım ama ticaret tarafı da kesinlikle var. Öyle diyebilirim.
Yani aslında girdiğim zamanki İrem'le şu anki İrem arasında bir fark var diyorsun. Anladım.
Kesinlikle var. İstemeseniz de oluyor. Çünkü bunda rasyonel bir doğru da yok. Mesela bir iş yapıyorsunuz. Kime göre iyi, kime göre güzel, kime göre, e, satın alınabilir ya da sanat, kime göre sanat.
Evet.
O yüzden biraz daha, e, onun ticaretine uygun şeyleri de öğrenmeye başlıyorsunuz. Ona göre de devam ediyorsunuz.
Doğru. Ama sanki Utku hiç sanat için okumamış gibi geldi bana yani. <laughs>
Ben kesinlikle sanat için okumadım. <laughs> Ben sevebileceğim bir meslek yapmak istedim.
Eyvallah.
Ee, çizimden zevk alıyorum. Sanat olmadığını düşündüğüm şeyler yapıyordum, çizimler yapıyordum. Ve bu bana zevk veriyor, beni tatmin ediyordu. Sonrasında beni daha iyi bir yere götüreceğini, en azından yıllarımı geçireceğim bir meslekte zevk de alabilmek benim için önemli olduğu için Bu bölümü tercih ettim.
Eyvallah. Aslında hayatını da kazanacaksın orada. Hem keyif alacaksın.
E, kesinlikle öyle.
Hem de.
Bu üniversiteler zaten bir nebze bize bunu sağlıyor. Hani olması gereken bu mudur bilmiyorum ama üniversiteler bize bunu sağlıyor.
Doğru.
Sonraki hayatın önceki bir adımı gibi.
Bu arada papağanın var, değil mi?
Papağanım var, evet.
Papağanın konuşuyor mu?
Bizim anladığımız dilde değil. <laughs>
<laughs> Çok iyi cevap.
Ama Türkçe konuşsaydı kesin küfrediyor olurdu.
Güzel Sanatlar Fakültesi neden tercih edilmez?
Düşünüyorum. Şöyle, kimler tercih etmemeli desek
Tamam. O da yani sen eğer böyle biriysen tercih edilmez de diyebilirsin.
olur mu? Evet, evet.
Ha.
Mesela şöyle, sen eğer sadece yatabileceğini düşünen, <laughs> sırf bu yüzden güzel sanatlar tercih eden bir insansan olmaz. <laughs>
<chuckles> Güzelmiş.
Sonra, e, sırf böyle marjinal ortamlara gireceğini düşündüğü için gelip hayal kırıklığına uğrayıp giden insanlar var. Daha marjinal olarak hayatına devam eden.
Hı.
E, bir de şöyle bir şey var.
Hı.
Sanatın sanki böyle işte sanat sepet diye birleştirildiği bir toplumda, e, yani çok da böyle ciddiye almadığınız zaman içine giremiyorsunuz olayın.
Hı hı.
Sadece kenarlarında kendi kendinize hobiciler gibi dediğimiz resimler yapıyorsunuz.
Hı. Hı.
Eğer <laughs> yani evet böyle aslında.
<chuckles> Evet, doğru.
Bir de gerçekten, e, eğer resimse, heykelse, işte grafikse, sanat, tasarım her şey olabilir.
Doğru söylüyorsun.
Seramikse, her neyse istediğiniz, ona gerçekten ilginiz ve sabrınız olması lazım ki kısa sürede bitecek işler değil. Uzun saatlerinizi harcıyorsunuz. Jüri dönemleri oluyor. Bunlar değerlendirmeden geçiyor ve siz o kadar emek verdiğiniz şey, şeyin karşısında, e, iyi bir cevap alamayabiliyorsunuz, beğenilmeyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunları göze almış olmanız gerekiyor.
Güzel. Utku?
Şimdi İrem o kadar güzel kapsadı ki her şeyi. Şu an diyecek çok da bir şey kalmadı benim için ama şöyle bir durum var. Ee, evet, herkes gelebilir. Gerçekten e, bir şey yok, hani algı kısıtlama olmayan bir yer aslında. Hani sen gelebilirsin, sen şöyle düşünüyorsun, gelme, öyle bir sistem olamaz.
Göreceksin. Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım.
Yani sanıyorlar ki güzel sanatların sınavları kolay, üniversiteyi yatarak geçiyorlar ve gerçekten ben hani hiç bu kadar çalıştığımı hatırlamıyorum. Sen manyaksın dediler bana. Sen manyaksın, bunun başka bir açıklaması yok diyorlardı.
<chuckles> Abi niye kızıyorsun bize ya?
Ba- başka ba- başka bölümde par- pardon özür diliyorum. Yani başka bir bölümde olan insanlar geliyor.
Estağfurullah.
Ne olur gözlerin kıpkırmızı artık yapma dur. Hani yeter. Diyorum ki yapmam lazım bunu, yetiştirmem lazım. Ben bunu sevdim.
Peşinden koşmak istiyorum. Bu yaptığım sadece bir ödevin. Hani sadece o ödevin peşinden koşmak istiyorum. Güzel bir yere götürebilir beni. Sonrasında beni ilerletebilir. Bunun farkındayım. İlerletmedi. <laughs> Dipnot.
<laughs> Hikaye, hikaye hiç beklediğimiz gibi bitmedi ya. <laughs>
Üzgünüm. Çok çaba sarf ettik ama oldu. Bir şeyleri yapabileceğimi fark ettim. Bir şeylerin basit olmadığını da gördüm.
Ya en azından.
İlerideki hayatımın gerçekten çok zor olduğunu orada fark ettim.
Güzel Sanatlar Fakültesine girerken ne bekliyordunuz? Umduğunuzu buldunuz mu?
Hmm. Hı hı. Ee, aslında ben de en başta dediğim gibi çok böyle marjinal, herkesin beni tutup pat diye başka bir insana çevireceği bir ortam bekliyordum. Sanki böyle kapıdan içeri giren direkt marjinal oluyor, direkt sanatla iç içe oluyor, sanat akıyor yüzünden falan böyle. Ama tabii asla öyle bir şey olmuyor.
Hadi ya.
<laughs> Evet işte bunun bir hayal kırıklığı yaşanıyor birinci sınıfta. Ben yaşadım, öyle diyeyim. Ama şöyle bir şey, bu asla okulun yaptığı bir şey değil. Siz artık kendinizde bir şeyleri o yöne çekmeniz gerektiğinin farkına varıyorsunuz. Orada da büyümeye başlıyorsunuz zaten. Yani dışarıdaki insanların size bir şey eklemesi değil de sizin kendinizi o yola getirmeniz gerektiğini fark ediyorsunuz.
Hı hı.
Öyle olunca da aslında işin başa düştüğünü görüyorsunuz. Ben işte bu ortamın neresindeyim? Ee, ya da bir şey üretebilir miyim? Mesela ünlü sanatçılara baktığınız zaman söyleyecek bir şeyleri var. Yani evet, e, icat da yapıyorlar Leonardo da Vinci. İcat yapıyor, başka araştırmalar yapıyor ya da bilimsel alanda bildiği birçok şey var ve onu sanatla birleştiriyor. Sana yeni bir teknik buluyor.
Evet.
Bir sürü yeni şey ortaya çıkarıyor ve dahi oluyor. E ama sen nesin? Tuttun, <laughs> Güzel Sanatlar Fakültesine hazırlandın ve geldin. Ama ne demek istiyorsun insanlara? Yani buraya gelerek sanatınla ne yapmaya çalışıyorsun? Böyle sorularla karşılaştım. As- asla bu kadar büyük şeyler beklemiyordum mesela girerken.
Hmm.
Büyük sorularla karşılaştım. Ç- Ama çok da iyi oldu.
Utku sen ne düşünüyorsun peki? Yani sen girerken ne bekliyordun? Sen bir de ya, mühendislik bıraktım dedin. Yani niye bıraktın abi?
Evet, ben
Mühendisliği niye bıraktın da gittin Güzel Sanatlar Fakültesine? Sen derdin neydi?
ben harita mühendisliği okuyordum öncesinde. Ee, bunun tercihini ben yapmamıştım.
Eyvallah.
Abim harita mühendisi, babam inşaat mühendisiydi. Ben açıkçası üniversiteye çok marjinal girip çok uslu çıkanlardanım.
Hmm.
Ben hareketli, hadi abi, hadi şuradan şöyle, hadi buradan böyle. Bir de herkesi gaza getirebilecek seviyede. Bir de girişkenimdir ben.
Hı hı.
<laughs> Az buçuk İrem biliyor. Yani insanları yönlendirebiliyordum. Herkesi tanıyordum, herkes beni tanıyordu. Abi biraz şey değildi ama hani sigara sarıp orada işte abi sanat böyle falan değildi. Yine sigarayı sarıp abi Langırt oynayalımdı yani. <laughs> Hani ne olur langırt oynayalım.
<laughs> Seninki, seninki daha iyiymiş.
Ders baydı.
Seninki kesinlikle daha iyiymiş.
<laughs> Baba sanat mı yapacağız? Nokta atıyoruz her tarafa değil.
<chuckles> Güzel.
Yani evet, konuşma tarzı böyle olan insanlar sonunda birazcık daha değişti. Hani yeter lan ödevini de bilmem neyini de artık modundaydı. Bir anda herkes şeyken, hani sanatçı olacağım modundayken alakasız duvarlara bir şeyler yapan tipler, alakasız saçma sapan işler ama hani hiç olmayacak türde işler.
Hı hı.
Zaten herkes garsondu hani. <laughs> Yani herkes garsondu.
<laughs> Herkes bir kafede çalışıyor.
Güzel sanatların hepsi garsondu.
Evet, evet.
Ben anlam veremedim. Bir tek ben değilmişim gibi hissediyordum. Kendimi dışlanmış hissettim.
Çok güzel bir tespit bence, biliyor musun bu? Evet, aslında kafelerde falan hep Güzel Sanatlar Fakültesinden çalışanlar oluyor gibi sanki.
<laughs> Çok, çok fazla öğrenci var ve sebebini bilmiyorum. Ha, bir de şey hani o sanıyor ki kendi derslerinden zaman kalıyor da orada çalışıyor. Hayır, dersinden de zaman kalmıyor.
Hmm, evet.
O insan <laughs> güzel sanatları bitiremiyor. Kafede geleceğini kuruyormuş gibi düşünüyor ve geleceğini orada inşa etmeye çalışıyor.
Evet. Doğru.
Ve neden böyle bir şey var? Niye buna inanıyorlar insanlar? Onu da anlamış değilim ama güzel sanatlar kafelerde çalışıyor.
Doğru söylüyorsun.
Ve evet, beklediğim gibiydi üniversite.
Güzel, güzel, güzel bir
Ya da değilse bile ben onu birazcık beklediğim hale kendim getirdim. Ama sonrasında kendim de değiştim. Üniversite benim beklediğim şeyleri verdi.
Güzel.
Diyecek de çok bir şey yok galiba üstüne.
Eyvallah. Tamam, son bir sorum var. Benim kişisel de merakımı gidermek açısından. Sosyal medyada biyografi kısmı var ya, bio. Oraya hep oraya hep e, hayır, Fine Arts yazılıyor.
Sanatçı. Evet.
Neden Türkçe okusalar dahi bölümü Fine Arts yazıyorlar?
Hı hı.
Daha mı? Ya güzel sanatlar niye değil?
Hı hı.
Bir de güzel sanatlar, bence şunu da söylememiz lazım. Sabahtan beri güzel sanatları konuşuyoruz ama şunu da, şunu da söylememiz lazım. Güzel sanatlar neler? <chuckles> Bunu, bunu, bunu en başta sormam gerekiyordu. Çok özür dilerim.
Evet.
Hangileri güzel sanat, hangileri güzel olmayan sanat?
Hangileri? Evet.
Gerçekten oraya neden Fine Arts yazdığını bilmiyorum ve bende de yazmıyor. Bir kez yazdayım dedim.
<laughs>
Sonra dedim ki
Yani <laughs> aynen, doğru.
hiçbir anlamı yok bunun. Ben oraya silah sözleri falan, kanayan gönül falan <laughs> bu tür şeyler koymayı tercih ettim.
<chuckles> O daha güzel.
Karakterim budur, vizyonum da bu kadar.
O, <chuckles> o daha güzel.
<laughs> Ee, onun dışında gerçekten güzel sanatlara nedir denildiği zaman her, hepsi güzel sanat bunların gerçekten.
O daha güzel.
Yani müzik de gez-, güzel sanat ve neden acaba onu konservatuvar diye ayırıyorlar onu da bilmiyorum. Ee, Güzel olmayan sanatla ilgili gerçekten yapacağım yorumlar o kadar yaratıcı değil ki daha yaratıcı olması için İrem'e sözü veriyorum. otuz saniye daha ekledim sana İrem.
Estağfurullah.
<laughs> Sen de.
Tamam.
Evet.
Şöyle bir şey var. Zaten okula girdiğiniz zaman, Hacettepe'de öyle oldu. Güzel nedir diye soruyorlar size. Sizin sorduğunuz soruları onlar da soruyorlar ve zaten siz yıllarca güzel nedir, sanat nedir bu sorularla devam ediyorsunuz. Ee, güzel işte sanat, e, eleştirmenlerinin ve işte sanatseverlerin, sanatçıların diyeyim kabul ettiği ortak bir dil diyelim.
Hmm.
Dil çeşitleri daha doğrusu, tek bir dil de yok. Ee, öyle olunca işte güzel sanatlardaki tüm bölümler, dediği gibi konservatuvar, onlar güzel sanatlar oluyor. Ee, bunun dışında yani modern sanata da güzel sanatlar diyebiliriz.
Evet.
Soru neydi?
Modern sanatı almıyor musunuz içine güzel sanat?
Tabii ki alıyoruz.
Bir dakika.
Tabii ki alıyoruz.
O zaman ben cevaplarınız için teşekkür ediyorum. Gayet keyifli ve bence dolu bir video oldu.
Hı hı. Hı hı.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzleyenler de beğenmiştir.
Teşekkürler. Umarım. Ee, bu videoyu izlediyseniz öncelikle çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone, abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz.
Evet. Süper. Teşekkür ediyorum. Eyvallah. O zaman e, arkadaşlar gerçekten de katıldığınız için size de teşekkür ediyorum. Zahmet ettiniz, geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Kıyamet kopabilir. Alkışlayalım sizi güzelce şöyle sanatçıları bir alkışlayalım.